İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar 17 Kasım 2025, bakın bir hissemiz 7 gün taban dip yapma ihtimali var. Bir hissemizin de arkadaşlar bir gün tavan yapma ihtimali var. Yalnız iki tane hissenin de arkadaşlar grafiği biraz hoşuma gitti. Onu da söyleyeyim tavan yapan hisselerden. Tabi bunlar arkadaşlar kimler görebilecek? Aşağıdaki katıl butonundan destek 3 ve üzeri paketi üye olan arkadaşlarımız görebilecek. Hemen tabi bunları söyleyeyim arkadaşlar ve şimdi diğer arkadaşlarımızın hemen taban ve tavanda bekleyen adetlerini hemen söyleyelim. Manas'ın arkadaşlar tabanda 6.8 milyon var. Borleson'un 3.3 milyon, Gezinomi'nin 1.2 milyon, KG'nin 1.1 milyon ve Odin'de 245 bin ki dediğimiz gibi arkadaşlar bu hisselerden bir tanesi 7 gün tekrar taban olma ihtimali var diyoruz arkadaşlar. Bakın olur demiyoruz, olma ihtimali var. Tabi satış iştahına bağlı olarak onu söyleyelim. Taban kısmına baktığımız zaman bir hisse dediğim gibi arkadaşlar yarın tekrar taban olma ihtimali var. İki hissenin de grafiği biraz hoşuma gitti. Şimdi arkadaşlar bakın Durdo 1.3 milyon, Hürgaz 2.5, Angen 349 bin, Gıpta 323, Alkalıç 594 bin, ATTB 289 bin, Akenerji 5 milyon, Ecogreen 21 milyon, PRK 158 bin, Agrot 5.7 milyon, İmaj Makine 7.6 milyon, Ufuk 5900 adet, Bilici Yatırım 1.4 milyon. Bunun dışında arkadaşlar Gerel 1.6 milyon, Özdeşar 5900, Alfaş'a baktığımız zaman 2.1 milyon, Gündoğdu 153 bin, Viking 593 bin, Bagap 62 bin, Barma 105 bin, Grand Türk Holding 95 93 bin, Ersu 270 bin, Books 1.1 milyon, 1000 bin 44 bin, Miatek 3.4 milyon ve BMSTL'de 1.8 milyon. Bu 26 tane tavan olan hisseden arkadaşlar dediğimiz gibi bir tanesi yarın tekrar tavan olacak. Bunlardan iki tanesinde grafiği arkadaşlar hoşuma gitti. Onu da söyleyeyim ama dediğim gibi destek 3 ve üzeri arkadaşlarımız da TikTok'tan profil sayfamdan abone olan arkadaşlarımız bunları görebilecek. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.